Bugün size Peygamber Efendimizin ilk eşi ve müminlerin annesi Hazreti Hatice'den bahsedeceğim. Hazreti Hatice 556 yılında Mekke'de doğdu. Kendisi o kadar edepli, o kadar iffetli bir insandı ki Mekkeliler kendisine Tahire ismini verdiler. Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'den evlenmeden önce Mekke'de çok meşhur insanlardan birisiydi. Kendisi çok varlıklı, zengin, asil bir insandı. Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'den önce iki evlilik yaptı. İkisinde de eşleri vefat etti, onları kaybetti. Bu evliliklerinden 3 çocuğu oldu. Bu 3 çocuktan birisi de Hint'tir. Hint, Peygamber Efendimiz'i bize şemail olarak tanıtan, yani onun oturuşunu, duruşunu, hal ve tavırlarını bize anlatan sahabelerden birisidir. Hazreti Hatice'nin iki eşi de vefat ettikten sonra hem zengin hem asil olması sebebiyle Mekkelilerden birçok insan kendisiyle evlenme talebinde bulunmuş. Fakat Hazreti Hatice onların bu taleplerini geri çevirmiş. Hazreti Hatice çok zengin birisiydi. Kocalarından da kalan mirasla çok büyük ticari hacmi vardı. Hatta bir rivayete göre yurt dışında 1400 kişi çalıştırdığını söylüyorlar. Yani o döneme göre çok büyük malı vardı. İşte bu yıllardan birinde, yani Peygamber Efendimiz 25'li yaşlarına geldiği dönemde Hazreti Hatice de kervanlarının başına ticaret yapmak için birisini arıyordu. Ebu Talib'in de teşviğiyle Peygamber Efendimiz bu kervanların başında ticaret yapmak için talip oldu. Hazreti Hatice ile anlaştılar. Sonrasında Hazreti Hatice yardımcısı Meysere'yi de Efendimizle birlikte kervana gönderdi ve bu ticaretin dönüşünde çok büyük karlar edindiler. Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'i çok beğenmişti. Ayrıca yolculuk esnasında onun yaptığı güzel davranışlar, ticaret sırasında gösterdiği güzel ahlak ve Meysere'den de duyduğu güzel şeylerle Hazreti Hatice'nin kalbine Peygamber Efendimiz'in aşkı düştü. İşte kalbe düşen bu aşk sonrasında Hazreti Hatice arkadaşı Nefise'nin bu işe aracılık yapmasını istedi ve Peygamber Efendimiz'e evlilik teklifinde bulundu. Bu meseleye bir de şu açıdan bakalım. Günümüzde bile hanımların evlilik teklifi beklediği, erkeklerin de teklif ettiği bu dönemle kıyaslayacak olursak Hazreti Hatice'nin bu davranışı çok cesurca. Yani bir nevi Hazreti Hatice validemizin sünneti olarak günümüzde de eğer bayanlar iyi bir beyefendi, ahlakı güzel bir insan buluyorlarsa niçin evlilik teklifi yapmasınlar? Biz yine olaya dönelim. Nefise'nin aracılık yapmasıyla birlikte Peygamber Efendimizin akrabaları ve Hazreti Hatice'nin akrabaları anlaştılar ve sonrasında düğün gününde anlaştılar ve Efendimiz Hazreti Hatice validemizle evlendi. Evlendiklerinde tarih kitapları Peygamber Efendimizin 25, Hazreti Hatice'nin ise 40 yaşında olduğunu söylüyor. Fakat bu konuyla alakalı Hazreti Hatice validemizin tarih kitaplarında farklı yaşına dair rivayetler var. Rivayetlerden birisi 40 yaşında oldu, bir diğeri 37 yaşında oldu, bir diğeri de 28 yaşında oldu. Tarih kitaplarında rivayet bakımından 40 yaşın daha doğru olduğu söylenilse de Peygamber Efendimiz de evlilikten sonra Hazreti Hatice annemizin 7 çocuk doğurduğunu düşünecek olursak sanki Hazreti Hatice validemizin daha küçük yaşlarda olması daha muhtemel geliyor insanın aklına. Hazreti Hatice ve Peygamber Efendimiz 15 yıl çok güzel bir evlilik geçirdikten sonra Peygamber Efendimiz kendi atalarının da yapmış olduğu gibi Nur Dağı'na yani Hira mağarasına inziva için çekildi. Peygamber Efendimiz 40 yaşlarına yaklaştığı bu dönemde ara ara Nur Dağı'na, Hira mağarasına gidiyordu. Fakat 40 yaşındaki bu inzivası biraz daha uzun sürdü. Hazreti Hatice validemiz de onu bu dönemde hiç yalnız bırakmadı. Hatice annemiz Peygamber Efendimiz'i sık sık ziyaret ediyor, kendisinin hal ve hatırını soruyor, ona yiyecek götürüyordu. Derken o gün geldi ve Peygamber Efendimiz'e Cebrail geldi, onu sıktı, ona okumasını söyledi. Peygamber Efendimiz bu durumdan çok korkmuştu. Sonra evine geldi ve Hazreti Hatice validemize başından geçenleri anlattı. Hazreti Hatice annemize korkusunu ifade ettikten sonra bana neler oluyor ey Hatice dedi. Hazreti Hatice validemiz ise hiç istifini bozmadan ona dedi ki yemin ederim ki Allah seni hiçbir zaman utandırmaz ve üzmez. Çünkü sen akrabanı gözetirsin, fakirlere yardım edersin, ihtiyaç sahibinin ihtiyacını giderirsin, haksızlığa uğramış olanın da haklarını savunursun. Yani Allah seni zayi etmeyecektir dedi. Hatice annemiz bu konuşmanın ardından Peygamber Efendimiz'e amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'i ziyaret etmeyi teklif etti ve birlikte ona gittiler. Varaka Hristiyan bir insandı. İncil'e ve eski kitaplara vukufiyeti vardı. Peygamber Efendimizin bu anlattıklarından sonra kendisine Namusu Ekber'in yani Cebrail'in geldiğini, daha önce diğer peygamberlere de Cebrail'in geldiğini, onun bir vahiy meleği olduğunu anlattı. Ve Varaka Peygamber Efendimiz'e iman etti ve şu cümleyi söyledi. Keşke kavminin seni şehirden çıkaracağı zamanda sana yardımcı olabilseydim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ne yani dedi, kavmim beni şehrinden mi çıkaracak? Bunun üzerine Varaka şu ifadeyi kullandı. Evet, senin gibi bir davayla gelmiş olan herkes kavmi tarafından sürülmüştür dedi. Hazreti Hatice validemiz her zaman Peygamber Efendimizin yanında oldu ve İslam'a girenlerden de ilki oldu. Tabi diğer peygamberleri düşünecek olursak mesela bir Nuh Aleyhisselam'ı düşünün veya Lut peygamberi düşünün. Bu peygamberler insanlara Allah'ı anlatmakla birlikte eşlerinden çok destek görmemişler. Hatta tam tersi bunlar kendisine köstek olmuş. Hazreti Hatice validemiz ise Efendimiz'e peygamberlik geldiği andan itibaren bütün mallarını İslam yolunda sarf etmiş, daima Efendimizin arkasında bulunmuş. Hatta Peygamber Efendimizin Mekke'den çıkarıldığı boykot döneminde bile Peygamber Efendimiz'i 3 yıl boyunca hiç yalnız bırakmamış. Ve 25 yıl süren mutlu bir evlilikten sonra bu boykot döneminde Hicretten 3 yıl önce 620 yılında Hazreti Hatice annemiz vefat etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin vefatına çok üzülmüştü. Zaten daha 3 gün önce de amcası vefat etmişti. Bu sık aralıklarla olan ölümler Efendimiz'i çok üzdü ve bu yıla hüzün yılı dendi. Peygamber Efendimiz yaşamı boyunca Hazreti Hatice'yi hep hayırla anmış, onu hep güzelliklerle yad etmiş. Hatta bir gün Medine'de otururken yanında eşi Hazreti Ayşe de varmış. Dışarıdan Hazreti Hatice validemizin kız kardeşi Hale'nin sesi duyulmuş. Hale içeriye girmek için izin istemiş. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'ye çok benzeyen, sesi de çok benzeyen Hale'nin sesini duyunca bu Hatice'nin kız kardeşi Hale'dir diye heyecanlanmış. Efendimizin bu heyecanını Hazreti Ayşe görünce "Ya Resulallah, Allah sana daha hayırlısını ve daha gencini vermişken neden sen bu kadını anıp duruyorsun" demiş ve kıskançlık duymuş. Peygamber Efendimiz de kendisine "Ey Ayşe, öyle deme. Ben Hatice'yi çok seviyorum. Hatice hiç kimsenin bana iman etmediği dönemde bana iman etti. Beni destekledi ve benim ondan çocuklarım oldu. Onun dışındaki eşlerimden çocuklarım olmadığı halde." Hazreti Ayşe validemiz de Efendimizin bu durumunu görünce çok üzülmüş ve "Ya Resulallah, sen Hatice hakkında bize hatıraları lütfen anlat" demiş ve Efendimizin gönlünü almış bu şekilde. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice hakkında o bu ümmetin en hayırlı kadınıdır demiş. Cennetin dört şerefli kadınını sayarken başta Hazreti Hatice'yi, Hazreti Fatma'yı, Asiye'yi ve Meryem'i saymış ve bunları birlikte anmış. Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice validemizle otururken o ara içeriye Cebrail girmiş ve kendisine "Ya Resulallah, Allahü Teala'nın Hazreti Hatice'ye selam var. Benim de selamımı söyle. Onun için cennette çok güzel bir yer olduğunu haber ver demiş. Son bir hatırayla Hazreti Hatice validemizin hayatını bitirmiş olalım. Bildiğiniz gibi Bedir Savaşı'nda Müslümanlar müşriklerden 70 kişiyi esir almışlardı. Esirlerle alakalı da ya 10 kişiye okuma yazma öğretecekler ya da fidyelerini vererek kurtulabileceklerdi. Bu esirler arasında Peygamber Efendimizin damadı, Müslüman olmayan bir damadı da vardı. Bu kişi Zeynep validemizin kocası Ebul As'tı. Kocasının esir düştüğünü duyan Hazreti Zeynep Medine'ye geldi. Daha sonra Peygamber Efendimizin yanına uğradı ve kocası Ebul As'ın serbest bırakılması için boynunda bulunan gerdanlığı çıkardı, Peygamber Efendimiz'e verdi. Peygamber Efendimiz bu gerdanlığı gördüğünde çok hüzünlenmişti. Çünkü bu gerdanlık Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Hatice annemizin kızı Zeynep'e düğün sırasında taktığı hediyeydi. Efendimiz bunu görünce çok hüzünlendi ve yanındaki arkadaşlarına bu gerdanlığı geri Zeynep'e versek olur mu dedi. Onlar da çok üzüldüler ve gerdanlığı tekrardan Hazreti Zeynep'e geri verdiler. İşte Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'ye ait bir gerdanlığı bile gördüğünde bu kadar hüzünleniyordu. Onu seviyordu. Onun kalbinde ayrı bir yeri vardı. Evet, seven sevdiğiyle beraber haşrolurmuş. Biz de onları çok seviyoruz. Rabbim bizleri de onlarla birlikte haşretsin.